Dur biraz konuş bir şey de.
Kralım.
Biri bu kadar sevmek yasaklanmalı.
Oo, kraliçem.
Sen bir dur, bir sus, bir duy, bir dinle.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Birini
Yok etmiyor.
bu kadar seven biri kaldı mı?
Ben varım, kaçmam
Selam.
Selam.
hiç aşkın harbinden.
Ama partide falan görüşürüz zaten ya. Hiç sıkıntı yok.
Dünya
Hmm, aynen, aynen. İlla görüşürüz.
kötü bir yer olabilir, dayanırım aşktan.
Görüşürüz.
Oo, pek de samimilermiş.
Konuşalım, üzerime alınırım.
Kıskanıyor musun yoksa sen?
Sen son nefesim ol, yine sana sığınırım.
Aptal! O kadar aptalsın ki. Bir erkek bile senin suratına bakmıyor.
Bir kez bana bir bak, o bakışa inanırım.
Ömer.
Sensiz
Ömer'le ben eşleşirim hocam.
ben bir hiçim ve siyaha sarılırım.
Sana sormadım ama ister miydin?
Yalnız senin için yaşıyormuş sayılırım.
İlla biriyle mi gitmek gerekiyor partiye?
Bu ev senin, biz elden
Yani kısmen.
Birlikte gidelim mi?
sayılmayalım.
İstersen birlikte gidelim.
Yani olabilir. Tamam. Senin sayende. Çok teşekkür ederim.
Sen çok güzelsin ondan. Çık bakalım.
Sen bir dur, bir sus, bir duy, bir dinle. Birini bu kadar seven biri kaldı mı? Ben varım, kaçmam hiç aşkın harbinden.
Ben de şimdi bu ara böyle bir üstüne gitmek istemiyorum.
Dünya
Ama öyle kolay vazgeçmeyeceğim.
kötü bir yer olabilir, dayanırım aşktan. Konuşalım, üzerime alınırım. Sen son nefesim ol, yine sana sığınırım. Bir kez
Bana bir bak, o bakışa inanırım. Sensiz ben bir hiçim ve siyaha sarılırım.
Süsen. Süsen. Süsen bana bak.
Yalnız
Süsen bana bak.
senin için yaşıyormuş sayılırım.
Bu araba senin değil mi? İyi. Bak. Eğer bu kazadan birinin haberi olursa kızımla beraber sen de yanarsın.
Bu ev senin, biz elden sayılmayalım.
Yıkılmayacağım.
Dur
Yıkılmayacağım.
biraz konuş, bir şey de. Birini bu kadar sevmek yasaklanmalı.
Bunu abime kim yaptıysa onu bulacağım. Sonra da cehenneme alacağım.